Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Mansur Yavaş aramızda bizi şereflendirdiler.
Estağfurullah.
Kendileri aynı zamanda bizim çok çok eski bir arkadaşımız ve Fahri Çankırılı'dır. Her ne kadar son günlerde Çankırılar aleyhinde gibi mesajlar dün de geldi. Dün yine bir televizyonda bir konuşma da olmuş. Güya Mansur Başkanımız Çankırılar adına aleyhine bir konuşma yapmış. Böyle bir şey yok. Biz zaten hep beraberiz. Tam tersine Çankırıları öne çıkaran ve Anadolu birlikteliğini hep savunan bir gönül adamıdır. Öncelikle bu organizasyonda ev sahipliği yapan Yapraklılar Birliği'ne teşekkür ediyoruz. Birlik Başkan Vekilimiz Ethem Bey, emeği geçen Osman Bey, İsmail Bey başta olmak üzere bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Keçiören İlçe Başkanımız, sivil toplum örgütlerinden TUSKO'dan arkadaşımız, Kalfat Belediye Başkanımız, Kalfat Vakıf Başkanımız, Kadınlar, Çankırı Kadınlar Dernek Başkanlarımız aramızda. Diğer sivil toplum örgütlerinden ismini unuttuğumuz arkadaşlar varsa kusura bakmasınlar. Sayın Başkanım, Yapraklımızın bir özelliği, Ankara'da biz kendilerine aynı zamanda Çankırı'nın Kayserisi diyoruz. Müteahhitleri falan çok bol olan, Keçiören'de bilhassa ağırlığı olan arkadaşlarımız son derece yoğun ve bu seçim sürecinde en demokratik yapıyı da gösteren ilçemiz, kuruluşumuz Yapraklı oldu. Her partiyi ağırladı. Biz kendimiz federasyon olarak bunu tam başaramadık. Ama yönetim bazındaki sıkıntı halkımızda yok. Çankırılar Mansur Başkanımızın daima yanında. Dün hepinizin Beypazarı'nda olmanızı isterdim. İnanın gelen pek çok arkadaşımız bize dedi ki çok haklıymışsınız. Beypazarı tarihinin en kalabalık gününe şahit oldu. Dün başkanım oradaydı ve esnaf giden hiçbir kimseden para dahi almadı. Çünkü Beypazarı'nı Beypazarı yapan Mansur Başkanımızdır. Onun için feda olsun, o olmasa biz işsiz kalırdık diyen 70 yaşındaki bir teyzemizin dahi anlattıklarını izah etmek mümkün değil. Çok güzel bir gelişme. Ankara'da, başta Türkiye'de olmak üzere biz yapraklarla çok bir araya geldik. Gerçekten bir akıl tutulması yaşanıyor. Bir güç sarhoşluğu yaşanıyor iktidarda. Ve her seçim öncesi oynanan bir oyun var. Bizim Ankara'da Çankırılılar olarak nüfusumuz 480 bin civarında. Kayıtlı nüfusumuz 290 bin. Nasıl oluyorsa seçmen sayımız da 260 bin. Çünkü düğmenin birine bastığınızda Ankara doğumlu olan benim oğlum burada, o Ankaralı görünüyor, Çankırılı'yı göstermiyor. Bunu da mevcut belediye başkanımız birlikte organize ediyor ki Bu tarafa destekler az olsun diye ve biz Çankırılar olarak Ankara'da gerekli desteği bulamadık. Mansur Başkanımın buradan adaylığı sırasında bütün süreçte ben yanındaydım. Son anda, son anına kadar her yerde bekledi. Hatta ben zaman zaman aracı gibi de oldum. Kendisi siyasetimizin kaliteli, ilkeli, dik duruşlu bir insanıdır. İlkelerinden hiç vazgeçmez. Günümüzün çağdaş bir gönül adamıdır. Gerçekten dervişidir. Nefsini aşmış, maddiyata önem vermeyen ve kendisini halkına adamış bir insan. Beypazarı gibi bir ilçemizde bunu başaran kişi Ankara'mızda çok büyük işler başarır. Kendisi zaten şimdi çok kısa da olsa ailesi ama kısa bir bilgi sizlere aktaracak, sunacak size. Gerçekten sevgilerini her zaman sunuyor. Biz sivil idare olarak şöyle yaptık. Kendi yoğun temposu içerisinde Çankırılarla bir araya çok az bir araya gelebildik. Ama Çankırılar gerçekten çok büyük destek verdi. İki defa şöyle bir organizasyon yaptık. Geçenlerde size de söyledim. Habertürk'te çıktığınız gün, daha sonra da Fox TV'de olduğunuz gün 200'er tane sivil toplum örgütleriyle bir yerde yemekte toplandık. Sağ olsun sponsorlarımız da bize destek verdi. Bulunduğumuz alana 3 tane televizyon kurduk. Bize soracakları her soruyu başkanımızın da zamanını almamak için orada bizzat dinlediler ve çok güzel oldu. Dün akşam Halil İbrahim sofrasında Keçiören'de Çankırılar buluşması vardı. MHP adına olan birinci sıradaki Abbas Başkan bizim akrabamızdır aynı zamanda. 7'deki de benim akrabamdır, yeğenimizdir. Orada yaklaşık 2000 kişi katıldı yemeğe. Ve arkadaşlarımızın büyük çoğunluğunda coşkuda şunu gördük. Mansur Bey'le Türkiye'de yeni bir vizyon başladı. Yeni bir gönül birliği başladı. Millet kendisini bir araya getirdi. Başkanım sizin sayenizde yeni bir yapılanma oldu. Her gönülden, her siyasi fikirden, her sektörden siyasilerin iki kişinin bir araya gelemediği bir ülkede, kardeşlerin bile zaman zaman küs olduğu bir ülkede Mansur Yavaş adında herkesin birleştiğini gördük. Gerçekten de ben buna bizzat şahit olanlardanım. Çok zaman beraber oluyoruz.
Kendi eski siyasi partilerinde bir araya gelemeyen bakanlarımızdan bütün milletvekilleri dahil, siyasiler, özel sektör, ticaret erbabı, bilhassa bürokratlar hepsi de Mansur Bey için bir araya geldi. Memleketimiz çok hassas bir dönemden geçiyor. Dün akşam saat 5 sıralarında mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı, daire başkanlarının sorumluluğunda toplantı yaptı. Bütün personeli bugünkü organizasyona en az 5'er kişi katılmasıyla ilgili imza topladı. Efendim, halk ekmek büfelerinin dahi, benim de 3-4 tane akrabam var büfe işleten, onlara onar kişi gelsin falan diye baskı yapıldı. Ama gönüllerin önüne, kamu vicdanının önüne, milli iradenin önüne hiçbir şey geçemez. Biz Ankara ile birlikte Türk siyasetinde gerçekten ilkeli, siyasi kriterlerin çok ötesinde birleştirici, kucaklayıcı bir başkanla çalışacağımıza inanıyorum. Birlik Başkan Vekilimiz ve Osman Başkanıma, İsmail Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Yapraklar Birlik Başkanım son sözlerimizi tamamlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar sağ olun.
Çok değerli Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi adayımız Mansur Yavaş. Yapraklı Dernekler Birliği adına, şahsım adına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yapraklı Dernekler Birliği 28 köyün birleşimiyle her görüşe sahip arkadaşlarımızla kurduğumuz olduğumuz bir dernektir. Onun için herkese bizim kapımız açık. Ben tekrar lafı uzatmayacağım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum.
Sağ olun.
Sayın Başkanım buyurun.
Efendim ben kahvaltınızı geciktireceğim ama konuşmamı yapıp kahvaltıya başladığımızdan da ayrılacağım. 2-3 tane daha program var. Oturun efendim. Değerli hemşehrilerim, hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum ve başkanlarımı da Nurettin Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum beni sizlerle buluşturduğu için. Garip bir seçim dönemi yaşıyoruz. Yani garip derken şöyle, Allah nasip ettiyse belediye başkanı olacağız. Nasip de yoksa da olmayacağız. Benim için bu kadar. İşimiz var, gücümüz var, işimizle uğraşacağız. Dünyanın sonu değil. Ancak 20 yıldır belediye başkanı olmasına rağmen bu makamı bırakmamak için yaptığı çirkinleri anlatmaya artık benim elimim müsaade etmez oldu. Dağıttığı gazeteler, şu çektiği mesajlar. Yani hepsini şikayetine savcılığa yaptık. Mansur Yavaş diyor, Melih Gökçek'in Çankırı'ya yaptığı hizmetleri eleştiren Mansur Yavaş'ı kınıyoruz.
Ya bir kelime bulun bakayım da bakın bir kelime bulun da böyle bir aşağılık artık bir şekilde seçim olmaz. Aynısını Kırşehirliler atıyor, aynısını Çorumlar atıyor filan. Ya böyle bir siyaset olmaz. Şimdi bir şey daha diyorum. Cenab-ı Allah nasip ettiyse bu yaptıkları nereye varacak? Ama fitil fitil sormak bunları yapanlardan boynumuzun borcu, çünkü hepsinin de mesajı atıldığı tarih itibariyle savcılığa şikayetimizi yaptık. Kalkıyoruz, afişler yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Şimdi Hüseyin Aygün de benim yan yana resmimi koymuş. Diyor ki bu PKK'lı. Bana sen yani Hüseyin Aygün de beni karalayacak. Ya arkadaş dilim varmıyordu, sen oturmuşsun Abdullah Öcalan'la konuşuyorsunuz artık. Kime ne deme hakkın var? İki laf da ona söyle. Bu belediye seçimi. Kimi karalayacak, nereye varsın? Ben siyasi görüşümü saklıyor muyum arkadaşlar? Açık açık her yerde de söylüyorum. Biz Ankara için bir araya geldik. Bu yönetimden kurtulmak için bir araya geldik. Yeter artık. Otopark paraları birinin cebine giriyor mu? Bir borçtan 700 milyar belediye yılda para geliyor. 200 trilyon birinin cebine giriyor mu? İmar rantlarıyla birileri zengin oluyor mu? Yeter artık bu kul hakkı arkadaşlar. Birinin buna dur demesi lazım. Cenab-ı Allah da herhalde bizi memur etti bu işe. Onun için arkadaşlar hiç lafı falan uzatmaya gerek yok. Türkiye'de burası başkent. Başkente yakışır bir Ankara olması lazım ama her şeyden evvel Ankara'ya yakışan bir belediye başkanı olması lazım. Belediye başkanı herkesi kucaklayacak. Kendi fikrini beğenmediklerini ötekileştiren, insan yerine koymayan, hatta tahrik eden. Şimdi hala öğrencileri falan tahrik ediyor ki bu Twitter olayı bile bir tahriktir. Beklediler ki millet ayaklansın, gösteri yapsın, bizim oyumuz artsın. Allah için kendi evlatlarınızı, annenizi, babanızı, kardeşinizi gözünüzün önüne getirin. Hangi makam bir tanesinin burnunun kanamasını tek damla kana değişirsiniz Allah aşkına? Nalet olsun böyle makam. Ben istemem. İstemem vallahi. Bir diğer bir şey daha söyleyeyim. Bir de belediye başkanı olacağız. Biz gene sizin içinizde olacağız. Böyle şu anda seçimde sürekli tehditler, işte ihbarlar geldiği için güvenlikle geziyoruz. Ama ondan sonra güvenlik falan yok. Ben 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Ben şoförü gezdirmem yanımda. Rahatsız olurum. Çünkü vatandaşın içine çıkamayacak bir şeyimiz yok. Siz 20 yıl belediye başkanlığı yapmışsınız. Açılışı bile artık otobüsü üstünden yapıyor. Halkın içine giremiyor. Dernekleri çağırıyor. Onlarla fotoğraf çekilirken kendi makamında bile arkasında koruması. Vallahi bak açık söylüyorum. Ben de öyle olacaksam vatandaşın içerisinde rahat bir şekilde gezemeyeceksem ben oradan alacağım maaşı zaten kazanıyorum. Ben kafayı falan yemedim. Eğer ben de öyle olacaksam vallahi de billahi de o belediye başkanlığını da istemiyorum. Onu da açık söylüyorum.
Son söyleyeceğim de şudur. Çok vakit uzatmak istemiyorum. 20 yıldır aynı şeyleri gördünüz artık. Yeni bir dönem başlıyor Ankara'da ve Gökçek dönemi bitiyor Allah'ın izniyle. Bu bitiyor. Ortaya çıktı. Panikler de bundan. Ama ne kadar öfkelensek de kanun dışına çıkmadan, varsa tüyü bitmedik yetimin hakkı nerede yenmişse bunu kuruşuna kadar sormak da bizim boynumuzun borcu olacak. Fakat bunu dediğim gibi devri sabık yapmadan, bilmem ne yapmadan yapacağız. Şimdi şuna insan yemin eder mi? Mansur Yavaş gelecek, 26 bin işçiden 25 bin vallahi billahi çıkaracak. Ya normal değil arkadaşlar. Hakikaten normal değil şu hareketler, yaptıkları da normal değil. Bizler sizin için varız. Bakın burada bir hemşeri dernekleri kurulmuş. Bizim projelerimizi izliyorsunuz. Allah nasip ederse çok büyük bir tane Çankırı evi kuracağız. 81 ilin hepsinin kendi özelliklerini taşıyan bir yer kuracağız. Turist buna gelir zaten. Turist başka şeye gelmez. 81 ilinde kendine ait evdir, binadır veya özel yapıdır. Bunları valiliklerle birlikte yapacağız. Bundan sonra oralarda olacaksınız siz hafta sonları. Herkes Çankırı'nın bütün ilçeleriyle beraber kültürünü yansıttığı bir yer olacak orası. Ve üstelik kendi yöresel ürünlerinizi pazarlayacak yerleri de orada satacaksınız. Ankara'ya termal sağlık için gelen turistleri biz oraya getireceğiz. Hem üretilecek hem para kazanılacak hem de çoluğunuzu çocuğunuza kültürünüzü aktaracaksınız. Çankırı yakın. Kars, Ardahan'dan tutun işte ülkenin birçok uzak yeri var. Çocuklarını artık Ankara'da yaşayanlar oraya götüremiyor. Ama herkes kültürünü çocuğuna da öğretmek istiyor. Adabını, geleneklerini değil mi? İşte onların yaşanacakları bir alanı inşallah biz Ankara'da gerçekleştireceğiz. Hem istihdama yönelik, para kazanmaya yönelik olacak. Düşünün 81 ilin çok büyük bir alanda yapacağız biz bunu. İnşallah kendi kültürünüzü orada yaşayacaksınız. Mesela komşunuzu götüreceksiniz. Hadi gel bugün bizim köyün yemeğinden yiyelim diye. Ertesi gün o sizi götürecek derken böyle böyle kaynaşılacak. Kavga mavga yok arkadaşlar bundan sonra. Rozet çıkıyor, bizim partimiz artık Ankara oluyor. O kadar. Son olarak Çankırı'yla böyle bir tatlı rekabetimiz var. Onların da baklavaları çok güzeldir. 20 yıldır her yerde söylediğimi söylüyorum. Aynı filmi izledik, aynı yemeği yedik. Bir 5 yılda Beypazarı baklavası, Çankırı baklavası ikram ederim. Nurettin tattırmadı da dolmayı biliyorum. Dikine dikine yapıyormuşsunuz.
Evet, öyle başkanım.
Yani biz Beypazarı'nda bunu başardık. İnşallah Ankara'da da her yer için biz bunu başaracağız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sevgi saygılar sunuyorum.
Sayın acele bir servis yapsın.
Sorusu olan da varsa bir yandan da servis yapalım.
Sayın Başkanım, tekrar hoş geldiniz diyorum ben.
Hemen hızlanın.
Teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şimdi burası ağırlıklı müteahhit arkadaşlarımız olduğu için bizim Keçiören'de de Nurettin Başkanım da Söyledi. Hakikaten biz Keçiören'i inşallah inşa eden arkadaşlarımız burada, yani müteahhit konusunda çok kalabalıyız Çankırı'da. 600'ün üzerinde var yani. Şimdi bu hafriyat konularında falan biz hafriyatta evet ticaret odasında da hatırlarsınız size şey yaptım ama sizin ağzınızdan arkadaşlarımızın duyması çok isabetli olacak ve hayırlara vesile olacak diye düşünüyorum.
Onu atladım konuşurken. Hemen söyleyeyim.
Bize müteahhitlere biraz fazla haksızlık yapılıyor.
İnşallah, evet.
Çifte böyle almalar oluyor ülkede. Biz bundan çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Arkadaşlar hemen onu duyurayım.
Teşekkür ederim.
Bakın 30 binden itibaren bu otopark parası isteyenlere vermeyeceksiniz. Hepsini kovalayacağız. Şimdi onlara bizi tehdit ettiriyorlar. Vermişler 25 yıllığına. Sayıştay'ı da resmen niye belediye zarara uğrattın diye soruşturma açmış belediye hakkında. Olay şu, ANFA'ya veriyorlar, ANFA da başkalarına veriyor. Sistem böyle işliyor. Hafriyat işinde bakın burada müteahhitsiniz. Resmen yalan söylüyor. Diyor ki 5 milyona isteyene veririm, niye abartıyorsunuz diyor. Ben de istatistik kurumundan alınan ruhsatları, yapılan inşaatlara ait ruhsatları çıkarttım. Ne kadar hafriyat çıkacağı belli. Benim rakam 70 trilyon resmi çıktı bu. Halbuki bir de biliyorsunuz ayrıca kulübe para alıyorlar. Arkadaş bu birilerinin cebine gidiyor. Yazmış şuraya, afiş yapmış, CHP'ye oy vereceksiniz vebal diye. Bu vebal aslında bakın kul hakkı. Kul hakkı ve burada da güya işte CHP şunu yaptı falan diye eleştiriyor da. Bir tane şu Egemen Bağış'ın ettiği laflar bile oraya oy vermemek için yeterli arkadaşlar. Bundan sonra bir defa müteahhitlerimiz de rahat olsunlar. Oturup konuşa konuşa çözeceğiz arkadaşlar. Bir tarafı yaparken bir tarafı yıkmayacağız. Tek aradığımız ne biliyor musunuz? Yetimin hakkı. Ne sizin paranızı zorla alacağız, ne de yetimin hakkını birilerine peşkeş çekeceğiz. Sizden aldığımız paraları da cebimizdeki kendi paramız gibi harcayacağız. Kul hakkına riayet edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Gelin sorusu olan varsa bir yere cevap verin.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz dün Sayın Başbakanımız Türkçe Olimpiyatlarının artık Türkiye'de yapılmayacağını söyledi. Şayet Türkçe Olimpiyatları yapılırsa Ankara'da siz buna ev sahipliği yapar mısınız ya da katkıda bulunur musunuz?
Yaparız seve seve kardeşim, seve seve.
Bunu
Yani çünkü bakın Türkiye demokratik bir idare. Hiç kimsenin keyfine göre ben şunu sevmiyorum, seni istemiyorum deme lüksü yok. Hele bir başbakanın hiç yok. O da herkesi kucaklayacak. Artık son günlerde öfkeden, sinirden ne yaptıklarını, ne söylediklerini bilmiyorlar. Twitter'ı kapatırken bile söylediği laf. Dünya ne derse desin umurumda değil diye. Öyle bir kara listeye alırlar ki arkadaşlar, ekonomi çöker. Hiçbir şey yapamaz. Ambargo uygularlar, bilmem ne yaparlar.
Hakikaten Sayın Başbakan'ın da psikolojisi yerinde değil. Bu ettiği laflar normalde hadi içeride 5 kişinin arasında sohbet ederken edilir de kamuya açık bir şekilde onu da etmesi yanlış. Onun için hiçbir şekilde ötekileştirmek yok. Seve seve bütün vatandaşların bu konudaki kendi kültürlerini yaşamaktan tutun bu tür icraatlarına izin vereceğiz. Yasa dışı olmayan her şeye izin vereceğiz. Yasa dışından nedir? Kanun suç olarak tarif etti. Onun haricinde hiçbir şey yok.
Başkanım ben soru değil de ben Büyükşehir Belediyesi'nde işçiyim. Akşam bize saat 12'den sonra hep bize izin verildi.
Duysun, herkes duysun şöyle.
12'den sonra izin verildi.
Ücretli izin.
Sırf bugün tabii maaşlı çalışıyor. Ben kadrolu işçisiyim de.
Evet.
Bugün 2'deki işte şeyleri var, toplantıları var. Ne kadar kalabalık gelirse gelsin beşer kişi getireceğimizi söylediler. Yani onların kalabalığına bakmayın başkanım.
O kadar yani.
26 bin tane işçi var. Yani yarısı gitse 13 bin kişi eder.
Aileleriyle beraber.
Herhalde sen o 1000 kişinin içine katmış.
Ondan ben bir haberim var başkanım. Benim de yeğenim belediyede çalışıyor. Taşeron firmada çalışıyor. Şöyle bir mesaj göndermişler. Yani çevrende kim varsa bunları getireceksin.
Aynen.
Yani en az 5 kişi dediği doğru.
Evet.
En az 5 kişi getireceksin diye taşeron firmada olmasına rağmen tehditler savuruyorlar.
Her yere arkadaşlar aç diye gönderdiler, servisçilere gönderdiler, her yere yaptılar onu.
İşten çıkartırız.
Geldi bize.
Ve çok korkuyorlar başkanım. Çok korkuyor çocuklar.
Demek korktukları bir şey var demek.
Çok çocuklar da çok korkuyor. Biz onlara gerekenleri söylüyoruz ama.
Buraya.
Şöyle dışarıda bir sandalye varsa boşta hemen şuraya yanaş.
Ayaktasın, şuradan bir kahvaltı var ya.
Yerine oturdum. Ayaklarım uyuşuyor.